Ramo dizisi yeni bölümde neler olacak? Ramo ölecek mi? Nehir Doğu ile evlenecek mi? Cihangir'in planı ne? Yavuz Ramo'yu koruyabilecek mi? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Ramo kurtulsun istiyorsanız ve ayrıca Ramo ve Sibel kavuşsun diyorsanız da beğen tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Ramo dizisi yeni bölümde Ramo bu kanlı mücadelede bir zarar görse de ölmeyip kurtulacak. Çünkü Ramo'nun hikayesi daha yeni başlamıştır. Ramo'nun İstanbul'daki hikayesinin devamı için Ramo'nun daha hayatta kalması gerekiyor. Ramo zorlu mücadelelerden geçerek ve hepsini dimdik ayakta durarak başarıyla atlatacak. Ve Ramo Cihangir'in tahtını yapacağı hamlelerle sarsacak. Cihangir tüm düzenleri değiştirmek isteyecek. Özellikle masanın düzenini değiştirecek olan Cihangir, veliahtı olarak Doğu'yu tayin edecek. Ayrıca Cihangir Nehir ile Doğu'yu evlendirerek amaçlarına ulaşmak isteyecek. Cihangir bu yolda gerekirse kızını da amaçları doğrultusunda kullanacak. Doğu ise Cihangir'e tamamen sadık olduğundan onun bu isteğini geri çevirmeyecek. Ayrıca Doğu Nehir'i gizliden sevmektedir ve Doğu Nehir ile evlenerek Cihangir'in tüm isteklerini yerine getirmek isteyecek. Köksal ölmeden önce Ramo'dan bir tek şey istemişti. O isteğinde ise oğluma zarar verme demişti. Bu kadar bilgiyi Ramo'ya verip onun hayatını kurtaran Köksal'ın bu son isteğini Ramo tutacak. Bu sırrı Ramo dışında kimse bilmediğinden Ramo'nun Doğu'ya zarar vermeyişini, hatta onun korumasını başta Doğu olmak üzere kimse anlamayacak. İlerleyen bölümlerde Ramo gerçekleri Doğu'ya anlatacak ve Doğu da Ramo'nun safına geçecek. Bunun üzerine Cihangir büyük bir gücü kaybetmiş olacak. Yavuz'un artık bir karar vermesi gerekiyor ve Cihangir'in yanında duracak ya da Ramo'yu sonuna kadar destek olacak. Ramo, Sibel'in kendisi için yaptığı iyilikleri bir süreliğine daha öğrenemeyecek. Eğer Ramo bu gerçekleri öğrenirse asla Sibel'i bırakmayacak. Ve bu durumda Sibel ve Ramo'nun sona doğru gelmesine neden olacak. Onun için bu gerçeğin bir süre daha gizli kalması gerekiyor. Peki sizce Ramo'yu kim kurtaracak? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.